Acaba ben kimim? Ha? Benim kimsem yok mu? Ha? Ben kimim acaba? Annem yok mu benim? Merhaba. Sen benim annem misin? Merhaba. Değilsin. Peki ben nerede kalıyorum? Benim evim yok mu? Herkesin ev var. Ben de ev istiyorum. Hı? Ben tek kalmışım bu dünyada. Keşke bir şey olsa da beni bir aile alsa bari. Merhaba, neden ağlıyorsun? Benim ailem yok da ben sokakta yaşıyorum. Aa, olmaz ki öyle. Gel bak benim evimde kal istersen. Ama güvenebilir miyim sana? Yani güveneyim mi? Yani bana bir şey yapmazsın değil mi? Yok yok yapmam. Yani güvenebilirsin bana. O zaman güveneyim ben sana. Tamam, hadi gidelim. Hadi bırak artık ağlamayı. Gel bak ben sana yeni kıyafetler alacağım. Kocaman evim var benim, biliyor musun? Öyle mi? Olur. Ne olur hadi hemen eve gidelim. Tamam, hadi gel. Beni kucağına alır mısın? Tabii ki de. Gel hemen sırtıma. Geldim. Hadi şimdi hemen eve geçelim. Evin burası mı? Evet, burası. Gel hemen geçelim istersen içeriye. Olur. Bir de benim ayağımda biraz sorun var. O yüzden kusura bakma, yavaş yürüyorum. Tamam tamam, sorun yok. Çok güzel bir yere benziyor. Kapıyı kapatalım. Tamam. Şimdi istersen üst kata gel, sana bir yemek hazırlayayım. Olur. Hadi hemen çıkalım. Geliyorum. Tatlım, sen istersen evi gez, ben sana bir şeyler hazırlarım. Tamam. Vay canına, çok büyük. Hii, kocaman bir ev. Wow. Hii, çok güzel. Bayıldım. O mutfağa bak. Bayıldım, bayıldım. Bayıldım, bayıldım. Çok güzel ya.
Aa, burası. Aa, gizli bir yer buldum. Burada saklanabilirim. Haha, çok güzel bu ev. Ben bu eve bayıldım. Neyse, ben biraz çizgi film izleyeceğim.
Çizgi film izleyebilir miyim televizyon varsa?
İzleyebilirsin, bak televizyon hemen arka tarafta.
Teşekkür ederim.
Wow, kocaman ya.
Aa, burası neresi? Aa, burası çok güzel bir oda. Galiba burada başka biri daha yaşıyor. Evet. Büyük ihtimalle başka biri daha yaşıyor. Neyse, ben televizyon izleyeceğim. Açalım şöyle hemen. Oturayım şuraya. Oh, oh. Ne izlesem? Aa, bu benim en sevdiğim film.
Bu da yıkı yıkı bitmedi ya. Süt de koyalım. Hadi gel, yemeğini hazırladım.
Tamam, geliyorum.
Orada yemek ister misin?
Olur, bekliyorum. Lezzetli gözüküyor. Hemen yemek istiyorum. Ay, çok güzel. Bitti hepsi. Ellerine sağlık. Bu arada ismin neydi?
Benim ismimi soruyorsun değil mi?
Evet.
Benim ismim Fatma.
Tamam Fatma abla. Teşekkür ederim. Ellerine sağlık.
Rica ederim. Hadi şimdi hemen git, ellerini yüzlerini yıka.
Tamam, hemen geliyorum. Aa, bu hangisi ki? Burada 3 tane yer var. Neyse gidip sorayım. Fatma abla hangisi lavabo? Ben bulamadım da.
Bak alt kata indiğin zaman merdiven hemen sağ tarafında. Yani odalara girebilirsin. Odalar boş, sorun olmaz.
Tamam, bakacağım. İnşallah bulabilirim. Hemen geleyim. Burası. Ay, burası değilmiş. O zaman bu yaşıdır ya. Açıl kapı. Açılsana kapı. Açıl. Açılmıyor. Buraya bakayım. Aa, bu yaşı tamam. Burada hemen ellerimi yıkayayım. Vuru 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 yıkadım. Şimdi hemen kurutma zamanı. Şey, ben neredeyim? Bu ev ne işi bu? Fatma kim? Ben. Fatma abla beni çağırıyor. Hemen yukarıya çıkmam lazım. Efendim Fatma abla? Efendim?
Tamam Fatma abla. Ben uyuyabilir miyim? Benim uykum geldi.
Uyuyabilirsin. Senin odan şu anlık bu, hani bak şurada bir kapı var ya, gel gidelim sana göstereyim odanı. Bak burası senin odan.
Aa tamam, ben odama giyeyim o zaman. Bana pijama verir misin?
Odana bir sürü şey koydum ben. İstersen git bir saçını falan yıka.
Bilmem. Gideyim mi?
Yani bence yatabilirsin, şey de yapabilirsin.
Tamam, ben yatayım biraz, sabah yapayım.
Tamam, sen şimdi geç hemen. Tamam, ben de kendi odama geçiyorum.
Tamam, görüşürüz Fatma abla, iyi geceler. Oo, bir şey söyleyeceğim, burası çok güzel lan. Oo, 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 oo. Manzara manzara. Hii, manzaraya der. Karşı ev ne iş lan? Hı. Neyse. Hı. Ben artık ne yapayım ben? Ben yatayım. Ben zıbayma zamanı, zıbayma. Hemen uyuyamam ki. Neyse yatayım ben.
Neyse ben de hemen geçip yatayım. Yani saat geç oluyor. Odada biraz telefona bakarım. Sonra da yatarım. Geldim mi artık yatayım. Bayağı uykum var bugün.
Ya ne oldu? Ya akşam olmuş. Ya çok korkuyorum. Ne yapsam ki? <laughs> Ya. Gidip bakacağım bir Fatma abla uyumuş mu? Fatma abla. Ay ses yapmayayım dur. Uyumuş. <laughs> Ben kaç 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 kaç. Aa, orada kitap var. Ay bu ne? Ay bu ne? Ay yerde yemek var. Ay ay Fatma abla günah bak. Fatma abla yere yemek koymak günah. Fatma abla nimet yere konmaz. Üstüne zıplanmaz. Fatma abla ya. Aa, burada benim en sevdiğim hikaye var. Elsa. Bunu hemen okumaya gideceğim. Hemen okuyayım. Benim okuma yazmam yok ki. Benim okuma yazmam yok. <coughs>
<laughs> Biri mi var evde? Biri mi var? Bir öksürük sesi duyuyorum. Biri mi var evde? Kim var evde? Evde biri mi var? Lütfen evde biri varsa cevap verebilir mi? Evde biri var galiba. Hemen bakayım. Alt katı bir kontrol etmem lazım. Aa, benim evime biri gelmişti. Doğru. O öksürüyor galiba ya. Yani büyük ihtimalle o öksürüyordur da. Hemen geçeyim şöyle. Gidip bir kontrol edeyim. Bir şey oldu galiba. Hani olmadı bir hastaneye falan götürürüm.